Bugün yirmi dokuz Ağustos, suyun ilk dişi çıktı.
Yaşasın.
Tatlı çıksın suyun dişleri inşallah.
Tatlı tatlı.
Tatlı çıksın suyun dişleri, acımadan çıksın. Suyun dişleri acımasın.
Tatlı tatlı çıksın.
Hiç acımasın, hiç acımasın. Oy. <laughs> Suyun dişleri hiç acımasın.
<laughs> Toka ne oldu?
Siz de alın da böyle dökün başından yavaştan böyle. Çünkü ağırdır çok. Dökün böyle, dökün.
Tatlı tatlı çıksın. Güzel güzel çıksın.
Suyun dişleri tatlı tatlı çıksın.
Annem. Vay.
Hı hı.
<laughs>
Ha, tatlı tatlı çıksın.
Diş hediye yapıyoruz annem su.
Doruk da burada altı yaşı olacak. Tuana sen kaç yaşında?
Oy.
Yedi.
Tuana da yedi.
Tuana sen altı değil misin?
Altıyım, yediye gireceğim.
Evet.
He, okula gidecekler bu sene ikisi de. İnşallah bizim Suda gidecek okula.
Aşkım.
Aha, tatlı tatlı çıksın.
Şaşırdı şu anda.
<laughs> Evet annem.
Aa.
Su aşkım.
Aa.
Ay annesi.
Fotkaya bak.
Yerim seni.
<laughs>
Yerim seni aşkım.
Aa. Bir sürü şeker, bir sürü.
Anam bir sürü şeker oldu aşkım ya.
Tatlı dişleri çıkacak suyun, hiç acımadan.
Şeker tatlısı.
Evet.
Hiç acımayacak, hiç.
Abi sonra şekerleri dağıtacak arkadaşlarına değil mi anneciğim?
Evet.
Evet.
Dur akşama dağılsın. O zaman çocuklar çok oluyor da.
Evet.
Ha, işte.
Güneş oldu.
Hadi bay bay.
İşte görüşürüz.
Bay bay. Tuana bay bay.
Bay bay.
<laughs> Bay bay.